Hoş geldin Naz. Teşekkür ederiz. Nasılsın görüşmeyeli? Ben iyiyim canım. Sen nasılsın? <laughs> Teşekkür ederiz. Naz geldin mi? Tamam Naz, sıkıntı yok. Hoş geldiniz. Selam, bizden de selamlar. Teşekkür ederim Naz. Desteğin için. Her zaman destek oluyorsun. Çok sağ ol.
Yalova'nın meşhur yemeği. Ne? Bilmiyorum ki ne. <laughs> Limoş, o kanala da geldin herhalde. Ben Yalova'da yaşıyorum. Ama Yalova'nın pek bir şey meşhur değil o sebepten yani. İşte Yalova sütlüsü meşhur. E, Aronya'sı var. Yeni gelen arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. dokuz olduk Naz. Umarım sayı daha çok artar. Evet arkadaşlar, nereler katılıyorsunuz yayınımıza? Teşekkür ediyorum Naz. Ücretsiz demiş. Teşekkürler. Evet, on iki oldu. Daha da artış bekliyoruz inşallah. Burak geldi. Merhabalar. <laughs> Herkes ev turu beklemiş. <laughs> Burak, kanalımıza abone olursan çok seviniriz. Nereden katılıyorsun? Kafkasya.
altı kişiyiz. dört like. Az değil mi ya? Naz çok tatlısın. Teşekkür ederim desteğin için. Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ben Yalova. Cafer geldi. Hoş geldin Cafer. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yalova üst kısımlarındaydı değil mi? Selamlar. Berat geldi. Hoş geldiniz yayınımıza arkadaşlar. Yeni gelenler. Teşekkür ederiz Cafer. Cafer hayırlı yayınlar demiş. Ablam sağ olasın. Teşekkürler. Sizler nasılsınız? İyiyim. Bizler de iyiyiz. Naz'la güzel bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Sağ olsun diğer arkadaşları da yorumlara ve beğenilere davet ediyor. Evet, Burak haritada yukarıda, evet, İstanbul'un alt kısmı diyelim. Bursa İstanbul arası. Bu kimin heykeli abla? <laughs> Bilemiyorum. Güzel bir obje. Teşekkür ederim Cafer. Beğeni yaptım demiş. iki bin kilometre var neredeyse, hatta daha fazla. Beğeni yapanlar için teşekkürler. Naz, sana da çok teşekkürler. Çok güzel bir yayın arkadaşısın. Sen de Cafer de.
<laughs> Benden bildirim geldi sandı. Naz, orada havalar nasıl? <laughs> Buz gibi. Oo, burada iyiyiz bu aralar. Çok soğuk değil. Naz, sen diğer kanala da geldin mi? Limoş dediğine göre Limoş'un videolarını görmüş olmalısın. Peki, görüşürüz. Ben beğendim abla. Sağ olun. Kaçtım. İyi akşamlar. Limon adı ne? Anlamadım Naz ne demek istediğini. Yani bir kanalım daha var doğru. Adı Kedi Limon. Orada genellikle hayvan videoları var. Bazı videolarında ben de varım, evet. Kedi Limon.
Lisa geldi, Hülya geldi. Hoş geldin. Nasılsın Hülya, iyi misin? Tamam. İyiyim abla, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Hülya. Naz, kedi, limon. Kedi limon yaz. Okan geldi. Selam. Hoş geldin Okan. Lisa nerelerdesin Hülya? Gittin mi? E, Naz boşluk bırakarak kedi limon yaz. Evet, yavru kedi resmi var. Yani bebekliği. Hülya, havalar nasıl orada? Günün nasıl geçti? Güzel bir pazar günü. Umarım hepinizin tatili güzel geçmiştir. Hülya'cığım seni de diğer kanala beklerim. Kedi Limon.
Bugün et dağıttınız mahalleye. Ne güzel. Ne güzel bir şey. Yoruldun. Tatlı bir yorgunluk olsa gerek. Evet, evet Naz. Doğru. Umuyorum ki bu kanalda en az o kanal kadar büyür. En son canlıda mı? Hayır. Ee, bilemiyorum en son şey shorts olarak koyduğumuz videolardan bahsediyorsun herhalde. Evet, yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bu kanalın da bin abone olmasına çok az kaldı. Evet Hülya, sarı bir kedi var. Bebek kedi, yavru kedi. Cafer gitti herhalde. Neyse, Naz'la Hülya yalnız bırakmıyor beni zaten. Sağ olsunlar. Tamam Naz'cığım, görüşürüz. İyi, teşekkürler. Ben de birazdan kapatacağım zaten. Daha sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Naz'cığım. Yeni gelen arkadaşlar için YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Çünkü bin abone olmamıza çok az kaldı.
Hülya'cığım bulabildin mi kanalı? Teşekkür ederim Hülya. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım yazmış. Tamamdır Hülya'cığım, sağ ol. Hülya sen sabahçı mıydın? Sabahtan gidiyorsun okula değil mi? Yarın okul var. <laughs> İyi dersler, güzel bir hafta diliyorum sana. O zaman yarınki yayında görüşürüz Hülya'cığım, eğer ki denk gelebilirsek. Teşekkür ederim sana güzel sohbetin için. Canlı yayınımıza katılan arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.